Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, kanalımı ve Kasım ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Dosta güven, düşmana korku veren akrep burçlarının yirmi üç Ekim yirmi iki Kasım arası on bir ayın baş tacı mübarek akrep ayına hoş geldiniz. Sonunda geldi çattı, hayırlı olsun, kutlamalar başlasın. Sesi huzur veren, baş döndürücü bir yapısı olan sihirli ve gizemli, keşfedilmeyi seven ve bu özelliğini keşfetmek için de kullanabilen, altıncı hissi kuvvetli, çoğu zaman da doğru karar veren akrepleri Kasım ayında bakalım neler bekliyor akrep kadını ve akrep erkeklerini ve özelliklerini Kasım ayında e, nelerden etkilenecekler hepsini bu videoda anlatacağım. Ön sezileri ve altıncı hisleri müthiş derecede gelişmiştir akreplerin. Çok ince düşüncelidir. Zaten bu yüzden hayatı kendine zehir eder. Kimsenin düşünemeyeceği detaylara kafasını takarak moralini bozar. Sevgiyle ilgi olmadan mutlu yaşaması imkansız gibidir ama bu kadar yumuşak kalpli olduğuna bakmayın. Had bildirme konusunda da ustadır. Akreplerin bir patlama noktası vardır. O noktaya ulaştığınızda sakin gördüğünüz akrep freni patlamış kamyon gibi ezici bir güce dönüşebilir. Haksızlığa gelemez. Fark yaratmak için uğraşmaz çünkü zaten farklıdır. Evet sevgili akrepler. Evet sevgili akrepler, doğum gününüz kutlu olsun. Sizin için önemli bir aya giriyorsunuz. Kendi burcunuzun ışığının parladığı, güneşin burcunuzu aydınlattığı bir dönemdesiniz. Netice itibariyle finansal anlamda da gökyüzü tarafından destekleniyorsunuz. Bolluk ve bereketi yaşayacağınız bir sürecin içine giriyorsunuz. İlk etapta Kasım'ın ilk haftasında kendi burcunuzda gerçekleşen yeni ayın etkisiyle de yeni iş sözleşmeleri, yeni işler, yeni para kapıları, yeni fırsatlar ayağınıza gelecektir. Ardından yakın çevreden alacağınız bir destekle finansal anlamda kendinizi daha garanti altına sokacak sözleşmelere imza atabilirsiniz. Aynı zamanda Boğa burcunda gerçekleşen e, ay tutulması ve dolunay on dokuz Kasım'da, bunun da etkisiyle işbirlikleriniz varsa bunların feshedilmesi mümkün. Ya da devam etme niteliğinde karar alınması da e, olasılıklar arasında. Ayın sonuna doğru para hanenizdeki var olan problemler açığa çıkacak. Sonuç odaklı olacağınız için hızlı düşünüp karar alacağınız zamanlar sevgili akrepler. Ne demişler? Kasım'da aşk başkadır demişler. Peki akrep burçları için aşk durumu nasıl? Kasım ayında aşk sizin için sürprizlere gebe. Özellikle kalbiniz boşsa hayatınızı dolduracak bir partnerle karşılaşmanız mümkün.
Aynı zamanda var olan bir ilişkiniz varsa tamamlama, bir adım ileriye götürme zamanı sizin için. Yüzük, ayrılık hepsini bir arada deneyimleyebileceğiniz bir ay sizi beklemekte sevgili akrepler. Enerjinizin yükseldiği, kendi değerinizi daha iyi algılayacağınız bir ay sizi beklemekte. O yüzden keyfini sürün derim. Mars kişisel evinizde ilerliyor. Mars'ın Akrep'e geçmesini ayrı bir videoda anlatacağım. Ve on dokuz Kasım'da karşıt ilişkiler evinizde, yani Boğa'da ay tutulması gerçekleşiyor. Uzun süredir beklediğiniz bir takım fırsatların kendiliğinden oluştuğunu görmek sizi oldukça mutlu edecektir. Aşk hayatınızda yanlış anlaşılmalar sonucu kendinizi partnerinize karşı savunmak zorunda kalabilirsiniz. İlişkinizde karşılıklı tartışma yerine sorunun dibine e, inmenizde yarar var sevgili akrepler. Duygusal konularda bazı fanatik düşüncelerinizin esiri olabilir ve eskiye özlem duyabilirsiniz. Beklediğiniz sonuca yaklaşmanız da an meselesi. Çocuklarınızla ilgili sorunlar gündeminize gelebilir. Aile içi sorunlar her an tetikte. Bu dönem sabırlı yapınızı daha çok ortaya koymalısınız. Bir takım sorunları sürekli içinizde biriktirmekten sıkıldığınız bir gerçek. Olayların sonucu her zaman sizin için problem oluyor. Sıra dışı gelişmeler yüzünden daha fazla enerji harcamak zorunda kalabilirsiniz. Dinlendiğiniz zaman çok daha enerjik ve yaşadığınız olaylara mantıklı bakabiliyorsunuz. Dedikodulu ortamlardan uzak durmaya çalışın. Evinizde bir takım tamirat olayları da ortaya çıkabilir. Doğru insanlarla çalışmanızda yarar var. İşinizde verimlisiniz sevgili akrepler. Yani Kasım ayı sizler için hem para hem aşk hem de kariyer anlamında oldukça şanslı bir ay olacak. Ancak size gelen şansı doğru değerlendirebilir, yönlendirebilir ve yönetebilirseniz her anlamda da kazanan siz olacaksınız. Yeni iş teklifleri alabilir, büyük meblağlar kazanacağınız bir finansal durumun içine girebilirsiniz. Mantıklı ve sakin kararlar alarak yolunuza emin adımlarla devam etmelisiniz. Aşk anlamında ise daha önce hiç tanımadığınız biri hayatınıza girebilir. Yeni kişiler tanımaktan çekinmeyin, şans verin. Hayatınızın aşkı belki de şu an karşınızda olabilir. İyi tanıyıp doğru karar vermelisiniz. Bakalım Kasım ayında e, transitler size neler getirecek, hangi evinizden geçecekler ve ay döngüleri size neler getirecek? Şimdi onları teker teker inceleyelim ve Güneş'le başlıyoruz. yirmi iki Kasım'da Güneş Akrep Burcu'nda ve sizin birinci evinizde yirmi iki Kasım'a kadar. Yıl içinde Güneşin birinci evinizden geçtiği zamanlar özeldir tüm burçlar için. Çünkü önemli bir yenilenme ve başlangıç dönemidir bu. Güneşle ruh halimiz değişir, motivasyonumuz yükselir, gücümüzü toplarız, yeni hedefler koyarız kendimiz için. Yaşamımızı güzelleştirmek, daha iyi hale getirmek için de aldığımız kararlar olur, yeni adımlar atarız. Şimdi bu da sizin için öyle bir zaman sevgili akrepler. Pek çok konuda yeni girişimlerinizin olabileceği güneş transiti size yeni sayfalar açıyor. Neden? Çünkü birinci evinizde. yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcuna geçiyor ve sizin ikinci evinize geliyor. Para anlamında e, maddi konularda bir güçlenme, büyüme, yenilenme zamanı olacak sizin için. Daha çok kazanmak, daha iyi koşullarda olmak, hayatı daha güzel yaşamak için maddi anlamda elinizi güçlendirmek için yeni şeyler yapmak isteyeceksiniz doğal olarak. Bu güneşin geçişinde önemli olan e, kararlar alabilirsiniz. Maddi çevrenizi büyütmek için yapacağınız yenilikler ve değiştireceğiniz şeyler olabilir. İş fırsatları da doğabilir. Bu da bir olasılık. Yay burcu uzakları simgeler. Özellikle e, yurt dışı, şehir dışı gibi konuları olanlar, başka bir şehre ya da ülkeye çalışmak için gidecek olanlar olabilir aranızda sevgili akrepler. Psikolojik konularda, spiritüel konularda yeni pek çok şey öğrenebileceğiniz, bu öğrendiklerinizi yaşamınızda iyileştirebileceğiniz bir zaman bu. Ruhsal anlamda bir yenilenme zamanı. Ticari faaliyetler, araçlar, ehliyet konuları, araba alım satım konuları içinde destekleyici bir zamandasınız. Ee, belki de yeni bir eğitim e, almak isteyebilirsiniz bu dönemde. Niyetiniz varsa şanslı bir zaman. E, parasal konularda yeni planlarınız olabilir. Para üzerine daha fazla düşüneceğiniz bir dönem. E, nasıl daha iyi yaşayabilirim? Maddi anlamda konforumu nasıl yukarıya taşırım gibi e, sorular soracaksınız. Zihniniz bu yönde çalışacak. E, o yüzden bu dönem size e, masraflar, harcamalar, alışverişler de getirebilir. E, nedir onlar? Kitaplar, eğitimler, danışmanlıklar, kurslar olabilir, yabancı diller olabilir, yabancı kültürlerle ilgili alanlar olabilir. Ayrıca dans, sinema gibi e, platformlarda sizin için ilgi alanınızda olabilir. Maddi şanslar, yeteneklerinizi kazanca dönüştüreceğiniz fırsatlar anlamına geliyor bu transit. Ee, Yay burcu eğitimi simgeler. İşinizde gelir elde ettiğiniz alanda eğitim de alabiliyorsunuz. Çünkü Venüs beş Kasım'da Yay burcuna geçiyor ve sizin ikinci evinizde. Ufkunuzu büyüten şeyler, eğitimler, kurslar, entelektüel zevkler, dünya mutfakları, e, ne diyebiliriz başka kültürler, sinema, dizi, film e, Yayla ilgili ikinci evde parayı simgelediği için kendinizi geliştirmek istediğiniz alanlarda harcamalar yapabilirsiniz diye yorumlayabiliriz o yüzden. Bu alanlarda harcamalarınız, satın alacağınız şeyler olabilir. beş Kasım'da Oğlak Burcu'na Venüs geçecek ve sizin üçüncü evinize gelecek. İlişkiler ve iletişim arasında keyifli bir dönem olacak sizin için. Üçüncü ev kardeşleri, kuzenleri, yakın akrabaları da ilgilendirir. Onların güzel gelişmeleri olabilir. Kardeşlerinizin sevinçleri, mutlulukları, güzel haberleri olabilir size. Özellikle Oğlak temalarında, yeni iş ve kariyerle ilgili konularda. Üçüncü ev internet üzerinden yapılan işlerle de e, içerik üretmekle, yazmakla, yayınlamakla, işte bilgi pay, paylaşmakla, e, e-ticaret, satış pazarlama gibi e, medyasal faaliyetlerle de ilgilidir. Bu alanlarda da aktif iseniz işiniz açısından hareketli bir zaman olabilir sizin için. Çünkü Venüs geçişi var ve Venüs geçtiği her yeri güzelleştirir, iyileştirir, iyicil gezegenimizdir. E, yeteneklerinizi, potansiyellerinizi değerlendirin, yaratıcılığınızı kullanın ve üretin. E, bu fırsatı değerlendirin, sizin için çok iyi olacaktır. Mars Ekim ayı sonunda otuz Ekim'de Akrep Burcu'na geçiyor ve Kasım boyunca e, birinci evinizde olacak. E, Güneş birinci evinizde, Mars birinci evinizde, tam bir başlangıç dönemindesiniz. Hayatınızda düzeltmek istediğiniz, değiştirmek istediğiniz, ertelediğiniz, beklettiğiniz şeyler varsa buyurun harekete geçin. Çok güzel ve şanslı bir dönem sizin için. E, artan cesaretiniz, enerjiniz, motivasyonunuzla oldukça güzel şeylere adım atabilirsiniz. Çok iyi şeyler yapabilirsiniz. Kendinizi ve potansiyelinizi beklettiğiniz yerleri fark edin. Hayatınızda neler değişirse daha iyi hissedersiniz kendinizi, bir analiz edin. Neler yapabileceğinizi düşünerek kendinize bir güzergah çizin ve harekete geçin. Yararlanın bu destekleyici etkiden. Ne zaman? Ee, Kasım'ın ilk haftası çok önemli. Özellikle yeni ay zamanı sekiz Kasım'a kadar e, bu saydıklarımı değerlendirebilirsiniz. Diğer yandan Mars'ın gölgesinde e, hırs vardır, acelecilik vardır, rekabet isteği vardır. Kimseyle yarış enerjisine girmeyin. Kendi yolunuzu güzelleştirmek için yapın yap, ne yapacaksanız. Ayrıca acele de etmeyin. Gücü kontrolsüz hale getirmeden stratejik <laughs> olarak ilerleyin e, diye önerebilirim. Evet, ay döngülerine bakalım mı? beş Kasım'da Akrep Burcu'nda yeni ay ve on ikinci derecede birinci evinizde gerçekleşen bir yeni ay. Herhangi bir yeni aydan daha güçlü bir etki alıyorsunuz. Çünkü birinci evinizde.
Ee, birinci ev yeniye adım atmak demek, başlamak, başlatmak, değiştirmek, yenilenmek demektir. Yeni ayda zaten yeni başlangıçları olan şeyleri anlatır. İşiniz, ilişkileriniz, dış görünüşünüz, günlük hayatınız, yapmak istedikleriniz gibi pek çok konuda yeni şeylere adım atabileceksiniz. Hayatınıza yeni şeyleri dahil edebilecek bir zamandasınız. Sevgili akrepler, şahane bir güçlenme etkisi. Deri değiştirir gibi değiştiriyorsunuz ve yenileniyorsunuz. Lütfen bu fırsatları değerlendirin. on iki Kasım'da Boğa burcunda dolunay, ay tutulması, parçalı ay tutulması. O da yirmi yedi derecede gerçekleşiyor ve sizin yedinci evinizde olan bir dolunay. Aynı zamanda ay tutulması. Ay tutulması nedir? Dolunayların güçlü enerji etkisidir. E, turbo dolunay benzetmesi yapılabilir bu yüzden. Dolunaydan çok daha güçlü bir etkiyi sembolize eder ay tutulmaları ve etkileri de uzun sürer. İlişkiler üzerinden dolunay etkisi alıyorsunuz. Eğer evliyseniz ya da hayatınızda biri varsa ya da sizin için özel olan biri varsa onunla ilgili konularınızın, net kararlarınızın, gündemlerinizin olabileceği bir zaman. İş ortaklıkları, imzalı konular, anlaşmalar, kontratlar hep yedinci evin konusu. Süresi dolan sözleşmeleriniz, kontratlarınız olabilir. Kontrat yenileyeceğiniz konularınız olabilir. Bu zamana dek tolere ettiğiniz şeylere artık bir çizgi çekmek de isteyebilirsiniz. Bitirmeyi seçeceğiniz bağlantılar da olabilir. İş ortaklarınız ile ya da işbirliği halinde olduğunuz kişilerle, tedarikçilerinizle sorunlarınız varsa bitmesi gereken anlaşmalar da bitebilir sevgili akrepler. İlişkiler içinde de bir uyanış zamanı bu sizin için. Ben sen dengesini, alma verme dengesini kurma zamanı. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, küllerinizden doğmaya hazır mısınız? Hayatınızın belki de ön en, en önemli Kasım ayına e, giriyorsunuz. Zorlu ve mücadele isteyen bir ay. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hem iş hayatınız hem de özel hayatınızda inişli çıkışlı etkiler aktif. Bu bağlamda direksiyonu sağlam tutmalısınız. beş Kasım'da yeni ay, on dokuz Kasım'da da dolunay var. Bu zamanlarda da sağlığınıza dikkat edin. Ne anlaması ne de anlatması kolaydır Akrep Burcu'nu. İnsanların anlayamadıklarını ötekileştirme özelliği nedeniyle zodyağın en yanlış anlaşılan burçlarından biridir Akrep.
Bilinmezlik, dönüşüm ve ölümün burcu olan akrep doğal zodyakta sekizinci evi yönetir. Dişi bir burçtur ve su elementinin doğası gereği alıcıdır, duygusal ve sezgiseldir. Görevimiz tehlike tam da onlar için yaratılmıştır. En zor işleri akrebe bırakın diyeceğim de kireç sökücü <laughs> reklamı gibi olacak ama baktığınızda hayatınızdaki kirleri söker atar. Zaten ilk başta alakasız gibi gelse de vücutta iyinin kötüden ayrışıp arıtıldığı boşaltım sisteminden de sorumludur. Ne dedik? Zor görevlerin adamı ama neden? Çünkü zodyak çemberindeki en dayanıklı ve en güçlü burçlardandır. Aklına koyduğu bir şeyi yapmazsa rahat uyuyamaz. Tanıdığım her akrep istisnasız bir hikayesi vardır. Benim iki kardeşim de akrep, bu arada onların da doğum gününü kutluyorum. Hedeflerine girerken koşar adım atnala gitmez. Odaklanır ve sessizce yol alır. Çoğu zaman onun varacağı noktayı tahmin bile edemezsiniz. Çünkü anlatmaz, hissettirmez. Bu yolda en büyük yardımcıları kuvvetli sezgileridir, algıları, analitik zekaları, sorgulama yetenekleri, detaylı planlama yetenekleriyle bitmeyen başarma arzularıdır. Sabit bir burç olmasının da etkisiyle oldukça dik kafalı ve inatçıdır. Eğer bir şeye inanıyorsa onun fikrini değiştirmek oldukça zordur. Bu değişmez yapı hayatının her alanında görülür. Boğa ve akrep zamana karşı yavaş akar. Karşıt burcu boğa olduğu için. Zodyak'ın en yavaş burçlarıdır. Bir ikizlerin kanı çekilebilir ama akrebin ve boğanın yavaşlığı karşısında kötü ünlerinin aksine aslında en sadık burçlardandır. Hem ilişkilerinde hem de arkadaşlıklarında oldukça sadıktırlar. Yarı yolda bırakmaz ve her an yanınızda olur ama aynı sadakati de sizden bekler. Normal yani, beklemesin mi? E buradaki tek sorun da kendisi size her şeyini açıkça anlatmazken sizden her şeyinizi ona açmanızı ister. Ondan habersiz planlarınızın olmasından hoşlanmaz. Sevgili akrepler, Kasım ayında kalbinizde huzur ve zihninizde sakinlik olsun isteyeceksiniz. Geçtiğimiz zaman dilimi sizi bir hayli yordu. Yeri geldi olmadık konuların içinde buldunuz kendinizi. Yeri geldi yüzleştiniz, yüzleşmek zorunda kaldınız, detaylarla boğuştunuz. Geriye dönüp baktığınızda bazı sorunların iyi niyetinizden kaynaklandığını fark ettiniz. Fikirlerinizi paylaşmak için kendinize uygun ortamlar bulacaksınız. Derdinizi, görüşlerinizi paylaşacağınız iş platformları olacak Kasım ayında.
Aynı şekilde ailenize dair maddi destek ve yardımlarınız da artabilir. Önyargısız tarafınızı ilişkilerinizde kullanırken insanların sizden faydalanmalarını engeller koyabilirsiniz. Asla sıradan biri olmadığınızı gösterebilirsiniz. on dört Kasım'da Mars Retrosu bitiyor. Artık duygularınızı tartacağınız bir döngü sizi bekliyor. Bekarsanız evlilik fikrine sıcak bakmaya başlayabilirsiniz. İlişkisi olanlar içinse geleceğe dair daha ciddi planlamalar söz konusu olabilir. E, parçalı ay tutulmasından sonra da hayatınızda sizi motive eden, size iyi şeyler katan insanlar olsun isteyeceksiniz. Yaşam standartlarınızı yükseltme çabanız sadece maddi boyutta değil, manevi boyutta da olacak. Sevginin, saygının, bir arada olmanın, ortak güzel duygular paylaşmanın önemini dile getirmekten çekinmeyeceksiniz. Evet, akrep burçlarının doğum günü özel olduğu için uzun tuttum bu videoyu. Ee, akrep burçlarına özel niyetle bitirelim. Derin bir nefes alıp odaklanıyoruz. Evet. Üzerimde bulunan tüm negatif enerjilerden arınmaya ve kendimi sağlığa, aşka, huzura, bolluğa, berekete ve beni mutlu eden her şeye açmaya ve bunları yaşamaya niyet ettim. Öyle de oldu. Şükürler olsun. Yoruma şükürler olsun yazarsanız mühürlemiş oluruz, enerjimizi yükseltmiş oluruz. Evet, bir sonraki videolarda, yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce tekrar akrep burçlarının doğum gününü kutluyorum. Huzurlu, bereketli, sağlıklı, güzel bir Kasım ayı olsun sizler için. E, dilekleriniz gerçekleşsin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.